Neydi, tuvaleti mi? İkisini de yıkmışlar.
Tuvaleti yıktılar.
Çekiyor mu?
Ankara Mert Yapı Su Kaçağı Tespiti, yeni su kaçağı tespitindeyiz. Evet, yan tarafta şimdi e, bulunduğumuz dairenin alt katına ve onun yanındakine, yani her alt kattaki iki daireye e, su kaçağı var. Evet, şu şekilde banyoyu gösteriyorum. Şimdi termal kamerayla bakalım. Bir de yan dairede kırılmadık yer kalmamış. Yan dairede kırılmadık yer kalmamış. E, daire sahibi bizi aradı. Evet. Kaç gündür bu işte uğraşıyorsunuz abi siz?
Ben ne abi?
He, bu işte kaç?
Cuma'dan beri.
Cuma günden beri bu işte uğraşılıyor. Evet, görüldüğü üzere de kaçak noktası olarak şurada. Serkan bu var ya bak. Şu şöyle gelmiş. Tam şu şeyde bağlantısında bu ya sanki.
Sıcak su. Sıcak su banyoda yok.
Şuradan da aşağı inmiş şöyle bak.
Sıcak su açıldı.
Hmm. O zaman da Nuri'nin oraya mı düştü?
Şu, şu iki fayans kırılacak mecbur.
E aşkım bin.
Bilmiyor, başka bir sorun diyor.
Sağ fayans mı sol fayans mı? Şurada gibi değil mi sanki?
Sanki ne ki ikisi takılacak onlar.
Deniz abla da tutmuş kolundan beni gel bak.
İkisi de kırılacak.
Deniz abla nereye bakayım dedim ya.
Şuradan aşağı inmiş. Evet, kaçağı görüyorsunuz.
Hangi?
Bakın şu sarı. Boru şuradan geliyor. Bakın dümdüz. Bakın geliyor. Sağa döndü. Döndü. Bataryanın hemen üstünde bozuldu. Hemen üzerinde bozuldu. Şu şurayı bir kır o zaman. Ya burada atlama var Serkan. Şu tam sağdaki bataryanın sağ üst tarafını kır ya.
Anlamış evet.
Şimdi tam şurayı kıracağız. Ee, yalnız sol fayansta sağ fayansta mecbur kırılacak. Çünkü tamiri biraz zor olabilir. Bir kıralım görelim. Aşağıda. Aşağıda. Gel abi. Suyu gördün mü bak?
Evet.
Suyun çıkışını gördün mü? Abi tam kaçak burada da. Dün nasıl dedin abi? Dün gelen ustalar hiçbirisi dinliyorlar.
Dinle daha böyle bir şey koyuyor, dinliyor.
Burada kaçak olmadığını söylediler.
Söyledi, yan daireye gittiler, kırdılar, döktüler.
Yan tarafa gittiler. Yan taraf kırık mı şu anda?
Evet.
Dur oraya bakalım hadi. Yan dairedeyiz. Evet, yan dairede kırılan nokta bir. Kırılan nokta iki. Kırılan nokta üç. Ee, bir de klozetin içini mi değiştirdiler abla?
Şey altının lastiğini değiştirdim.
Bir de klozetin altının lastiğini değiştirmişler.
İçini de değiştirdik. Hepsini değiştirdik yani.
Ee, tüm bunlar yapılmış. Sonuç elde edemeyince e, nerede Sağlık Bakanlığı'ndan mı çalışıyorsun değil mi abi sen?
Bunu şey yaptı. Şimdi gitti adam daha yeni.
Ee, yok şeyden, Gençlik Bakanlığı.
Sağlık Bak Ha Gençlik Bakanlığı'ndan.
Gençlik Spor Bakanlığı.
Gençlik Bakanlığı'ndan e, tanıdıklarından numaramıza ulaşılmış. E, tavsiye üzerine. Evet, görüldüğü üzere biz kaçağı noktası olarak kaç dakikada bulduk abi? beş dakika sürdü mü?
Beş dakika, evet, beş dakika.
Evet, günlerce uğraşılan kaçağı beş dakikada noktası olarak tespit ettik. Şimdi tamirini yapacağız.
Boru özürlü ya. Baksana içeriye doğru girmiş bak şurası. De ben sana söyleyeyim, burası sonuna kadar öyle gibi. Aç bir suyu abi. Kapat abi.
Şuradan kesenmiş.
Kurtarmayabiliriz. Sonuna kadar gelsene be. Bakalım bir keselim de bakalım.
Tamam o zaman sıfır kaynatak ya.
Sıfır. Evet, görüldüğü üzere boru özürlü. Zaten yassılaşmış. Ee, hemen uç tarafından kurtardık. Şimdi birazdan tamir yapacağız.
Uçağın yanındaki neydi?
Evet, görüldüğü üzere e, kaçağı beş dakikada tespit ettik. beş dakikada tespit ettik, ettik diye söylememin e, özellikle durumu şu. Dediğim gibi cuma gününden beri uğraşılıyor. Özellikle duvarlar burada e, kaçak olabilir diye söyleniyor. Doğru mu abi?
Evet.
Kaçak burada diye özellikle geliyorlar, buraya bakıyorlar. Burada kaçak yok. Yan tarafta deyip yan tarafın durumunu da gördünüz. Videosunu çektik. Evet. Ee, Ankara Mert Yapı Su Kaçağı Tespiti noktasal tespitler. Abi geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Sağ olun.